Ah delikanlıydı bir zamanlar, içimde yangınları. Hep başımı alıp gittiğimden ziyan sevdalarım. Söylemem ben acılarımı hep içime içime anlatırım. En acısı ölmüyor da insan, ben bunu da atlatırım.
Oha, gölge dansı gelmiş resmen. Ne alaka? Ne çabuk. Ben mi çok uzun süredir burada yoktum? Ya Dere, teşekkür ederim. Ben hep yapıyorum bunu. Kendime dokunmayı seviyorum. İrem burada mısın prensesim? İrem seni de yiyeceğim yani. Yayında tanıştık İrem'le. Sonra moderatörüm yaptım. Arkadaş olduk yani. Benim arkadaş olmanız ya da hayatımda bir anda kendinizi bulabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden beni ne kendinize yakın ne uzak görün. Arda teşekkür ederim.
Unutmaya kıyamadıysan. Ah delikanlıydı bir zamanlar, içimde yangınları. Hep başımı alıp gittiğimden ziyan sevdalarım. Söylemem ben acılarımı hep içime içime anlatırım. En acısı ölmüyor da insan.
Akasya gel. En son Akasya'ya Sephora'ya girdiğim zaman kapının önünde abartmıyorum. 200 kişi beni bekliyordu ve tek başımaydım. AVM'nin önüne yani mesela Akasya'ya gittiğim gün Twitter keşfet ana sayfada hep ben vardım, öyle söyleyeyim. Yok işte off yapan kadınlarla fotoğraf çekilen erkekler. Yani off farklı bir şey yani. İçerik üreticiliği farklı bir şey. Benim karakterim farklı. Ya bu ne komik bir şey. <laughs> Bu neydi? Arda teşekkür ederim. O yüzden yani ben eskiden karakterimle tanındım. Sonra başka uygulamalara geçtim. O yüzden benim takipçilerim beni Gizem Bağdaçak olduğum için seviyor. Kullandığım platformlar için değil zaten. O yüzden en son Akasya'ya geldiğim zaman kapıda falan böyle çok şeyler oldu, komik şeyler oldu.
Türkiye'ye geleceğim bu arada. Şu an Barcelona'dayım ama dil kursu için geldim. Está bien. ¿Cómo estás? Nefes darlığı değil ya. Üşüttüm. Efe teşekkür ederim. Akın. Şarkı açacaktım. Ya bu ne tatlı bir şey. <laughs> Ahmet, geçen sigara içtim Barcelona'da yeşil. Ciğerlerim o yüzden şey oldu. <laughs> Oldu yani. Ne yapayım, yasal burada, insan bir merak ediyor yani. Nasıl bir kafası var. <laughs> Teşekkür ederim.
Mami, te siento lejos, dime dónde estás. Te quiero chingar, te voy a arrastrar. Déjate llevar, apaga el celular. Si estás conmigo no te va a pasar nada. Solo déjate llevar, nena, atenta a la jugada. Que yo quiero contigo y tú quieres conmigo.
Baby, dale, ponte pa' mí, follow me, tú eres life for me. Yo estoy pa' ti, gata, tú estás pa' mí, mándame tu y mueve los casi te ritmo de TikTok. Conmigo esa gata se escapó, y en su casa pero notó que conmigo la baby esta noche la pasó cabrón.
Ya.
Me la pone solo en modo avión, tú muy loca y duro son. Te supones pa' mí, yo por ti me tiro toda la misión.
Solo dime dónde estás, te quiero chingar, te voy a arrastrar. Déjate llevar y apaga el celular, que si estás conmigo no te va a pasar nada. Solo déjate llevar, solo atenta a la jugada. Y yo quiero contigo y tú quieres conmigo.
Akın.
Baby, dale, ponte pa' mí, follow me, tú eres life for me. Yo tú la gata, tú estás pa' mí, mándame tu y mueve lo que sea, de TikTok. Conmigo esa gata se escapó, el que la rompe soy yo, me la robó de menor.
Otra noche dándote, dándote, tocándote, calentándote, bailándote, al oído gimiéndome.
Y yo la sigo enamorando, regalando, tú estás comprando lo que usted mamita quiere. Ahora nos estamos alejando, no te estoy viendo, no te volando. Estás sola, tú prefieres. Ven, dame un chance pa' guayarte, allá abajo mojarte toda la parte.
Otra noche dándote, dándote, tocándote, calentándote.
Baby, dale, ponte pa' mí, follow me, tú eres life for me.
Tu rapi hasta tu establishment, mándame tu y mueve lo que sea. Mueve el TikTok, conmigo esa gata se escapó. El que la rompe soy yo, me la robó de menor. Ya tú sabes quién es, ya tú sabes quién es. Soy mejor que J, el más que suena. Soy mejor, vamos matando.
Gidiyorum.
Tú y yo en la serena, por la de mi alma. Si yo quiero contigo y tú vienes conmigo, dime si te da.
Evet. Bu şarkıyı da Barcelona'ya geldikten sonra sevmeye başladım. Cacık bittim. Git artık. Gideyim mi? Ahmet teşekkür ederim. Evet ya, ayağım çok burkuk zaten. Yemin ediyorum, bakın çok ciddi bir şekilde yemin ediyorum. Yarım saat ne falan yayın açacaktım bugün aslında. Hiçbir bir şey yapasım yoktu. Şu an benim enerjimin en kötü halini görüyorsunuz. Çünkü ayağım sakat falan filan yani. Ama yine de burada kaldım.